Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Brawl Stars çekiyorum. Gördüğünüz gibi en son şöyle on bin, üç bin kupalardaydım. Şimdi on bin oldum. üç bin dokuz yüz olmuştum. Sizle beraber tiki alınca video çekeceğim demiştim. Özür dilerim, bir şey oldu. Atamadım. Ve gördüğünüz gibi tiki aldım. Mega kutu açtım. sekiz biti aldım. Mega kutu açtım. M Z aldım. Mega kutu açtım. Ve yine mega kutu açtım. Şu an on bin beş yüz on dört kupayım. Ve işte o merak ettiğiniz yer. Karakter çıktı mı? Daryl aksesuarı var. Şöyle geçiyoruz ve Frank. Frank çıkardım. Bibi çıkardım. Dediğim gibi sekiz bit var. Sonra Jackie çıkardım. Ve Pam vardı. Bo vardı. Ems geldi. Kostümünü aldım. Brock falan filan B geldi ve hazır mısınız? Jean. Spike geldi arkadaşlar. Spike. Küçük kutudan, mavi kutudan çıktı. Spike'ımız oldu. Gene iyi mega kutudan kardeşim çıkardı. Şöyle burada da tik olacak. Tik nerede? Heh. Gördüğünüz gibi tik de burada. Bugün hepsiyle sizinle beraber oynayacağım ve test edeceğim. İlk başta tikle başlayalım o zaman. Siz yokken tiki aldım. Ee, almaz olaydım. on beş yapana kadar canım çıktı atıcıları. Dynamike biraz kolaydı. Dynamike çok vuruyor çünkü ama tik çok zordu. Barley zordu. Spike'ı hemen yaptım zaten. Çıkardığım gün. Bir de garip olan şey e, Cin'le aynı anda çıktılar yani. Me- Mega kutudan beraber değil de aynı gün çıktılar. O beni biraz şaşırttı. Evet. Bingo. Ben bunu nasıl öldüreyim abi ya? Allah belanı Mortis.
Bir tane yedik. Ya beni gördü bu. Geliyor. Mortos geliyor, Mortos. Ey, cin de geldi.
Vallahi terliyorum neredeyse. Terliyorum, terliyorum.
Allah cin. Evet. Can düşürdük. Düşürdük. Gördüğünüz gibi tikle böyle yapabildik. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, tikle yedinci olduk. Tik şansı diyorum ben buna. Sıradaki karakterimiz Sakız Bit. Bundan bir şey hissediyorum. Ben tikle eksi yiyeceğimi düşünüyordum. Eksi dört yerdim. Ama iyi gitti tik. Sonra cin önümüze çıktı. Bizi bitirdi. Ah. Ya vız vız. Vız vız geliyor. Vız vızı öldürdüler. Sen kim lan vız vız öldürmek? Ya Barley sen kime karışıyorsun lan Barley? Ya Barley ne şanstır bu. Poco. Poco. Barley ne şanstı ya. Eksi bir yedik sekiz bitle. Hmm. Sıradaki karakterimiz Emziko. Emzik. Emzik'le hemen başlayacağım. Evet, evet öyle Emz, evet. Allah belasını versin. Git lan Colt. Emz'le oynayabilenler var ya. Var ya, işi bitirirler. Oynayamayanlar yani benim gibi. Al sana cin, al sana cin, al sana cin. O cin beni aldı. Ya senin aksesuarın ne alaka? Sen aksesuarı niye çıkardın ya?
Tamam arkadaşlar. Böyle böyle. Sıradaki karakterimiz Bibi. Arkadaşlar ben yirmi rütbelerle oynamayacağım. Bu kadar riske girmeyeceğim. Ama sizin için yaparız. Yaparız. Bugün kardeşim ve Burak'la video gelebilir. Abi yeteneklerimi kullandırmak istiyorsunuz yani bana. Pusacağım. En iyi yeteneklerimden biri. Şimdi diyeceksin şu on bin kupayı nasıl kastın? Ben yedi bin yedi bin kupada mega kutusunda Bibi'yi çıkardım. üç ay boyunca karakter gelmiyordu. Bibi geldi, Frank geldi, Bea geldi. Sonra yine iki ay bekledim. Gene, Gene ile Spike geldi. Bir de Jackie. Bu videoda bir karakter çıkarırsak güzel olur. Beraber seviniriz. Konuşunca ne kadar güzel yük topluyorum lan. Konuşalım o zaman. Allah aşkına, Allah aşkına Rosa gel bir tane yapıştırayım. Damat da ayağı, gelin de ayağı olur bu ama. Gelmeyin. Üstüme üstüme gelme Primo. O Colt da bela. Belaya bulaşmayayım. Colt El Primo'ya sık. Hala peşimde ya. Başlarım ha. Allah belasını versin bunların takımını var ya. Artı dört aldık, yine eksi yemediğimize şükür edelim. Şimdi beautiful. Niye papağan gibi tekrarlıyorsun? Vız vız. Seni bir böcek gibi yerim. Yorumlara yazın sizce hangi kostümü alayım otuz taşımla. Vız vız. Vız vız. Vız. Ya Daryl. Ha yine. Bulldozer. Senin kafanı kırdım ben. Bu.
Gelmiş yükümü çalıyor. Can ver. Aferin. Beni sinir etmeyin. Var ya bir vururum. Gel lan buraya. Brock'tur nedir? Ya, Brock. Oha Shelly. Gel. Gel Shelly. Gel yiyorsa. Aa, sonradan öldürdüm. Ultim sonradan öldürdü ya. Bir iyiymiş. Bu kutu sizler için. Yemin ediyorum içimden bir ses dedi, karakter çıktı. Ay! Spike'a verdi sonunda. Bir bakayım şurada Spike ya da Genie satıyorsa alayım dükkanda. Hiçbiri satmıyor. Seni almak istiyorum. Bu arada ben kostüm alacağım muhtemelen. Elru'da Primo var. Bu arada size bir şey göstermeyi unuttum. Herhalde görmüşsünüzdür. Evet, Primo'nun yıldız gücü de çıktı. Şaka yapıyorsun değil mi? Bana bak. Güzel. Bir gibi. Bir çok güzel gitti. Sonra bir şanssızlık oldu. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi, bin üç yüz yirmi vuruyor. Ya bin üç yüz yirmi vuruyorsun. Sinir etmeyin. İkinci seviye Frank'le oynamak çok zor. Normalde Frank iyi karakter. Evet ama çok seviyesi olunca çok iyi oluyor. İkinci seviye bir işe yaramıyor. Bak başlarım ha sana. Gel lan buraya. Genie ne yapıyorsun Genie ya? Genie. Arkadaşlık. Team. Ya şöyle vuracaksın işte Genie. Vaa! Genie yaptı. Selamun aleyküm, sen bana bulaşmıştın değil mi? Oo, Spike. Spike'ı öldürün. Spike'lara hayır. Özür dilerim. Özür dilerim. Allah belanı. Ben Max'e leş mi verdim? Max bir sürü yük aldı. Ay sonunda. Tam yirmi rütbelerden korkuyorum.
Nerede sıradaki destansları bitirdik mi? Ha baba ha baba. Şunları size bir gösterelim. Şöyle. Beautiful. Beautiful. Evet. beş yüz. Sana şöyle bölünen mermilerle vuracağım. Güzel. Allah belanı versin. Niye sıkıyorsun kaktüsü? Spike mı sandın sen? Benim bölünen mermilerim var. Ben hatırlatayım dedim. Bak ben... Eh, şimdi artistlik yapıyorum. Sporot. Yürü git. Yürüyün gidin. Ben sinirli bir ciniyim. Selam. Evet. Sporot. Allah belanı versin, bu bana geliyor. Benim beş yüküm var lan. Gelin la. Burada. Değilmiş. Daniel. Cini. Hey. Başlarım ha. Tamam arkadaş olalım. Allah belasını. Ben senin belanım lan. Tamam, cinle ikinci olduk. Ee, sustum konsantre olmak için. Ee, o adama <laughs> çok pis oyun yaptım. Tamam. Şimdi son olarak bu.
Bu arada kulübüm süper zeka. Burada bugün Muhammed'le oynayabilirsek oynayacağız. Gördüğünüz gibi o da Crow çıkardı. Sonra Ali Uras var, kuzenim. O da böyle. Diğer kuzenim. Evet arkadaşlar. Sürprize bakın. Max, Crow, Sandy, B. Bu da Burak'ın kuzeni. Onun da iyi bir hesabı var. yedinci seviye Max'i var. Bu da Burak'ın kuzeni. O da Mortis çıkardı. Hah, bu da Razel yirmi bir. Yine ben. Yine ben. Bu da kuzenim. Ve o zaman Spike'la bitirişi yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Hadi Spike, güzel bir finish yap.
Ben biliyorum. Dudaklarını yedim.
Bin bin olsun daha iyi. İkinci yükümüz Spike'ın kanı az. Ya Spor'un senin Allah belanı versin. Canım. Ya sen nasıl bir belasın? Yürü git. Allah. Ne Spike? Ne? Gelin siz de bu kupayı da kutuyu da alalım. Cin verdi. Hatta bunun, bunları da sizle oynasak mı? Ben daha çok power play'e fazla girmiyorum yani, yapamadığım etkinlikler varsa. Bilmiyorum. Ben niye hemen öldüm ya?
Yok.
Ben mükemmelciyim. Jesse. Taharetini artık. O taharet belasını kaldırın aynen. Ha Jackie aferin. Çek böyle.
Piper gel. Piper çekecekken şu önüne geçti Sprout. Sprout. Sprout iyi karakter yani, beğendim biraz. İdare eder. Sağ olasın Piper'cığım. Luka. Lusa mı ya? Gel buraya Piper. Piper. Allah belanı versin. doksan iki kan ne? Aferin. Jack'i attı. Yeneceğiz, alacağız. Onlar şımardılar. Piper'sız yapamıyorlar herhalde. Ben Cin'im. Mükemmel kahraman. Kendi kendine atsana Lusa. Ya da Luka. Neyse artık ismin. Tamam gitti. Hadi hadi. Hadi Jackie. O Watson Pekson. Hadi. Yes girdi. Dededir iki saniye ben yapayım. Arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Kimle konuşuyordu?